Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda daha önce çektiğimiz Fantom ağına giriş videosunun devam niteliğinde bir video olacak. O videomuzda Fantom ağının ne olduğu hakkında, Fantom ağındaki projelere ufak çaplı bir bahsetmiştik. Fantom ağının ekibine bakmıştık, token ekonomisine bakmıştık, gelebileceği konumlara bakmıştık. Chart'ı üzerinden, grafik üzerinden ve projelere yavaş yavaş gireceğimi, benim için Fantom ağının içindeki projelerin balta girmemiş bir orman niteliğinde olduğunu ve çoğu insan tarafından bilinmediğini söylemiştim. Ve ilk projemiz burada SpookySwap. O videoda da görmüştük, en fazla içeride total value'ya sahip olan proje SpookySwap'ti. O yüzden ilk olarak bununla başlamak istedim. SpookySwap'i Binance Smart Chain ağının PancakeSwap olarak düşünebilirsiniz. Direkt CoinMarketCap üzerindeki bilgilerle başlamak istedim videoya. Daha sonra siteye bakacağız. Ufak çaplı bir whitelist'ine bakacağız. White paper'ına bakacağız. Özür dilerim. Onun haricinde bu şekilde videoyu bitireceğiz. SpookySwap ilk olarak girdiğimizde CoinMarketCap'e token simgesinin bu olduğunu görüyoruz. Sıralama olarak 750. bir sırada. 22.000 kişinin izleme listesinde olduğunu görüyoruz. Onun haricinde burada sözleşmeleri, işte blok gezgin üzerinden görüntülemek için scan adresleri, fiyatını ve aşağı indiğimizde tümü diyerek genel chartını görebildiğimiz bir platform. CoinMarketCap. Baktığımız zaman 40 dolarları görmüş bir proje ve şu an 1.08 cent fiyatında. Benim için olası bir yükselişte, olası boğa sezonunda yeniden 40 dolarları görmesi biraz zor olsa da 20, 25, 30 dolarları tekrar görebileceğini düşündüğüm bir proje. Umarım yanılmam. Umarım <clears throat> gerçekten umduğumuz gibi olur bazı şeyler. Onun haricinde aşağıda dönüştürücüyü görebiliyoruz. Proje hakkında ufak bir bilgi veriliyor. Ve piyasalara basarak hangi nerelerde listeli olduğunu buradan görebiliyoruz aslında. Huobi Global'deymiş en fazla hacim. Ondan sonra SpookySwap var. Bu kendi platformları zaten Gate.io. Aşağı doğru devam ediyor. Buradan sonraki sıralamalara çok güvenmemek lazım. Çünkü likit daha az olduğu için alım satım işlemlerine zorlanabilirsiniz. <coughs> Pardon. CoinMarketCap üzerindeki bilgilerimiz bu kadar. İsterseniz siteye geçelim. Girdiğimiz zaman SpookySwap'e yine PancakeSwap gibi bize çizgi filmvari bir ortam karşılıyor. Ama buna hiçbir zaman aldanmamak gerekiyor. Çünkü DEX platformlarının genel ilgi çekicilik açısından, yani insanları içine çekmesi açısından bu tarz bir yöntem kullanıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Altyapısı bir sosyolojik amacı vardır. Ama bu şekilde girdiğimiz zaman işte toplam market cap'inin volümünü falan görebiliyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde swap token. İşte platform içindeki bize yapabileceğimiz etkinlikleri söylüyorlar. Bridge ağının, işte oy kullanma ağının ve NFT alabileceğimizi gösteriyorlar.
Onun haricinde buradaki Fantom ağındaki şeyleri keşfedin diyor bize. Hangi projeler olduğunu yani görüyorsunuz. Aslında özel proje olarak kendilerine şu Bifi ve Alpaka'da, hatta Alpha'da multi-chain toplayınca 20-25 tane proje kalıyor bize zaten. Çok yeni bir ağ, çok balta girmemiş bir ağ benim için. O yüzden sizle bunları paylaşmak istiyorum. Burada multi-chain olan, cross-chain olan ağları görebiliyoruz ve bu şekilde devam ediyor aslında. Bize ulaşın diyorlar. Yukarı çıktığımızda swap kısmı var. <clears throat> Swap kısmını PancakeSwap'tan biliyorsunuz zaten. İşte burada 100 Fantom yatırdığınız ne kadar bu alabileceğinizi, işte price impact'ini, işlem ücretinin ne kadar olduğunu, slippage'in ne kadar olduğunu bunları görüyorsunuz. İsterseniz burada limit emri verebiliyorsunuz. Bunu Pancake videosunda anlatmıştım. Sistem aynı, sadece arayüz farklı burada. Onun haricinde farm kısmı var. <clears throat> Farm kısmında çoğu DEX'ten yine hakimsinizdir. Çoğu stake platformundan. İşte %70 ile şuradan bakalım %1 arasında bir faiz oranları var. Burada beğendiğiniz bir proje vardır. Elinizde olan bir proje vardır. İki token çiftini LP şurada likidite kısmından birleştirerek buraya yatırabilir ve kazanacağınız şeyi büyük ihtimalle Spooky oluyor. Ya da birkaç token çiftinde de Deus ismindeki token'ı kazanabiliyoruz bu şekilde. Farm kısmında çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Benim için önemli kısım Spookyswap'teki bu stake bu kısmı. Bunu göstermek istiyorum. İşte birinci adım olarak gösteriyor bize. Bu'nuzu stakeleyin. XBU ismindeki bir şeyden faydalanın diyor bize. XBU ne? Peki bundan bahsedeceğiz. İşte XBU'nuzu partner pool'lara yatırabilirsiniz diyor. Ve hep opsiyonel olarak NFT'leri var kendi Magic Cats ismindeki. Bunları alırsanız bu pool'lardan, bu havuzlardan pay oranınız daha fazla artar diye söylüyorlar bize. Aşağı indiğimizde bir XBU'nun bu karşılığını görebiliyoruz. <clears throat> Biz bu'muzu buraya yatırdığımız zaman %6.28 oranında bir faiz kazanıyoruz. Ve kazandığımız X BU'ları da <clears throat> buradaki sisteme, buradaki pool'lara istediğimiz birine yatırabiliyoruz. Benim için en önemlisi aralarında X Tarot'tur. Bunun da neden olduğunu göstereceğim birazdan. Eğer NFT'miz varsa da artı olarak %60, %50, %35, %45 gibi bir NFT'miz varsa artı olarak faizden faydalanabiliyoruz aslında bu noktada. Benim için neden X Tarot önemli? Bunu söyleyeyim hemen size. Şurada açmıştım zaten <clears throat> Tarot'un sitesini. Tarot farklı bir video olacak. Benim de yine çok beğendiğim bir Fantom projelerinden bir tanesi Tarot. Yenileyelim sayfayı. <clears throat> Evet, açılırsa göstereceğim. Sanırım sitede sıkıntı var. Açıldı. Şurada X Tarot isminde Tarot'u açtıktan sonra yine gitti. <clears throat> Bekliyoruz. O kısmı göstermek istiyorum size. Benim için çünkü önemli. Bir zincir şeklinde bir faiz oranı kazanmak için o sistemi göstermek istiyorum size. Yani gerçekten girdiniz buraya, SpookySwap'ı buğularınızı bağladınız. %6 buradan aldınız. NFT'nizi aldınız. %70-80 X Tarot'tan kazanıyorsunuz. Sonra X Tarot'unuzu aldınız. Geldiniz bu Tarot'un sitesine, kendi sitesine. Tarot da bir lending platformu yine Fantom ağında olan. Burada X Tarot ismini görüyorsunuz zaten. Buraya bastınız. Buraya yine MetaMask'inizi bağlamanız gerekiyor. Aşağıda Stake X Tarot Earn X Bu diye yazıyor bize zaten. %11 faiz oranı var. Buraya buradan kazandığımız X Tarot'ları gelip buraya stake ediyoruz ve yeniden X Bu kazanıp kazandığımız X Bu'ları da buraya X Bu olarak stake edip yeniden X Tarot kazanabiliyoruz ve biz bir zincir şeklinde faiz kazanmış oluyoruz aslında. <coughs> Kusura bakmayın. Normalde buraya X Bu'larımızı yatırıp X Bu ile %6 faiz kazanacakken buraya geldik. NFT'mizi aldık %70 buradan. Ve %11 de buradan aslında %6, %7 hatta %20 falan faiz kazanacakken biz bu zincir sistemiyle hatta sonra buradan kazandığınız bu'ları oraya stake ederek işte kümülatif bir getiri oluşturabilirsiniz. Bu %60'ın da üzerine çıkıyor. %70'in, %100'lerin de üzerine çıkıyor. Bu şekilde devam ederseniz eğer. Buradan al oraya yatır, orada al bunu buraya yatır. Sürekli bunu bir döngü içinde devam ettir yaparsanız bu %20, 120, %140'larının da üzerine geçebiliyor aslında. Benim için yani kullanılabilir kısmı budur. Benim için SpookySwap'in en önemli özelliklerinden biri budur. Farm kısmını gördünüz. Yani iki token çiftini birleştirirseniz de en fazla %40, %45 oranında bir faiz kazanabiliyorken bu şekilde işte bir zincir oluşturarak kendinize hangisi mantıklı gelir, hangisi sizin için daha kolay olur tabii o size kalmış bir şey. %100, %120, %140 faiz oranlarına yıllık tabii bunlar ulaşmanız mümkün. Onun haricinde bridge kısmı var. Bridge'e hiç girmek istemiyorum. Ve NFT kısmı var. Bu kendi işte az önce gördüğümüz Magic Cat'lerini satıyorlar burada da. Şu şekilde NFT'ler. Yani buranın da çok önemli olduğunu düşünmüyorum aslında. Sadece yani fiyatları yine çok pahalı değil, uygun. Yani burada farm yapacaksanız bir tane alıp işte farmınızı boostlayabilirsiniz burada %60, %50'ye yakın. <coughs> Bu da size kalmış bir şey tabii ki. Onun haricinde white paper'larına girdiğimiz zaman giriş olarak SpookySwap'a hoş geldiniz. İşte Fantom ağındaki bir DEX platformu yazıyor. Bize işte onay aldıklarını, önergelerden geçtiklerini, işte listelendiklerini falan filan bize kendilerini anlatıyorlar aslında burada. Onun haricinde likidite değil, jeton ve tedarik dağılımına baktığımızda token'ın yüzde kaçının nerelere, yüzde kaçının developerlara, yüzde kaçının bonus olarak verileceğini, yani %7'sinin işte airdrop olarak dağıtılmış, %2'si IDO olarak dağıtılmış ve %72'sine yakın bir kısmı reward olarak kenarda tutuluyor. Buraya gelip eğer analitik değerlerini arıyorsanız ve hani daha matematiksel değerler istiyorsanız buraya gelip bunları öğrenebilirsiniz. Bunları açıklamalar kısmına bırakacağım yine.
Onun haricinde aslında SpookySwap bundan ibaret. Yol haritasına bakabiliriz burada. İşte gerçekleştirdikleri şeyleri yazmışlar. Lansmanı yazmışlar. Bu emisyonu oluşturmuşlar. Tam özellikli bir DEX'e geçtik diyorlar. İşte onun haricinde limit alım satımlarını bunları gerçekleştirmişler. Gerçekleştiklerinin yanına tik işareti koymuşlar zaten. İşte daha fazla borsa listelenmesinin geleceğini, LP takası olacağını, gizli DEX yükseltmesi yapacaklarını ve NFT platformu, yeni bir NFT platformu yapacaklarını söylüyorlar. Bu şekilde vaatlerde bulunuyorlar. Yani size mantıklı gelir, mantıklı gelmez. Yatırım yapmak isterseniz, istemezseniz benim için gerçekten çok, özellikle o gösterdiğim Xpool kısmı, bir zincir faiz oluşturma kısmı kendinize gerçekten çok faydalı bir şey. Çok yararlı lending bir platform olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde bildiğimiz DEX platformu, bildiğimiz token'ını al, yatır, belli bir faiz oranı kazar üzerine. SpookySwap aslında bundan ibaret. Dediğim gibi Fantom'ın en fazla bilindik, en fazla içeride value olan, içeride para olan platformu. DEX'ler arasında da 6 veya 7. olması lazım SpookySwap'in genel piyasadaki DEX'ler arasında. Yani bilindik bir proje diğer projelere, diğer anlatacağım projelere göre. Ama sistemin en başından SpookySwap'ten almak istediğim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir video olmuştur. SpookySwap videomuz bu kadardı. Diğer videolarda diğer platformları, işte TomChain var aklımda. <clears throat> İşte gösterdiğim gibi Tarot platformu var. Onun haricinde Spirit Swap var. Bunları da tek tek anlatmaya çalışacağım sizlere. SpookySwap'le başladık. Diğer platformlara doğru Fantom ağında yol alacağız. Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.